yetmiş üssü x artı iki pozitif tam sayısının pozitif bölenleri sayısı altmış dört olduğuna göre x kaçtır? Tabii ki pozitif bölenlerinden kasıt sayının pozitif tam bölenlerinin sayısı. Yani pozitif tam sayı bölenlerinin adedi altmış dört imiş. Bunun için pratik bir yolumuz vardı. yetmiş sayısını önce algoritma yöntemi ile ikiye bölerek otuz beş, beşe bölerek yedi, yediye bölerek bir biçiminde yazabiliriz. Yani yetmiş sayısı iki, beş ve yedi asallarının çarpımıdır. Bu durumda yetmiş üssü x artı iki sayısı iki üssü x artı iki çarpı beş üssü x artı iki çarpı yedi üssü x artı iki biçiminde yazılır. Sayının pozitif bölen sayısını bulmak için kısaca P B S diyelim biz buna. Üsler bir arttırılıp birbiriyle çarpılır. Yani x artı ikiye bir eklediğimizde x artı üç, aynı şekilde x artı üç, aynı şekilde x artı üç, bunların çarpımının da altmış dörde eşit olduğunu görüyoruz. üç adet x artı üçün çarpımı bize x artı üç sayısının küp kuvvetini verecektir. Bu durumda altmış dört sayısı da dördün küpüydü. Yani x artı üç eşittir dörtten x sayısının bire eşit olduğunu görürüz.